Solo Leveling'den sonra hayatımıza pek çok farklı manhwa girdi. Bu manhwaların hemen hemen hepsi bize zayıf bir ana karakterin güçlenme yolculuğunu anlattı. Ve yine hemen hemen hepsi bunu yaparken yan karakter yazmada ve karakterlerin hikayesini derinleştirmede oldukça zayıf kaldı. Bugün sizlere bu yan karakterler ve ana karakterin yolculuğunu derinleştirme işini kendimce oldukça iyi yaptığını düşündüğüm bir manhwadan bahsedeceğim. Selam, ben Hakan ve bugün Fight Class üçten bahsedeceğiz. Ben dövüş sporları takip etmeyi çok severim. Anime, manga, manhwa üçgeni içerisindeki dövüş içeriklerini takip etmeyi de çok severim. Fakat bu üçgen içerisinde dövüş içerikleri oldukça kısıtlı bir yere sahip. İyi olanlar zaten çok az. Hajime no Ippo, Oath, Kengan Ashura. Belki yani pek bir şey diyemiyorum seven olsa da ben çok için içine giremedim. Özellikle animenin finalinden sonra. Hatta öyle ki için içinde sırf tekme tokat var diye Tokyo Revengers'ı bile kaç sezon takip ettik. Bu üçgen içerisindeki zayıf halka olan dövüş temasının bence belki de en iyi ürünlerinden birisi olan Fight Class üç ise bambaşka bir ilerleyişe sahip. Peki bu ilerleyişi farklı kılan şey ne? Klasik yine ana karakterin travmasıyla başlıyor aslında hikaye. Annesinin cenazesinde psikopat ve inanılmaz iyi olan dövüşçü babası geliyor, kız kardeşini alıyor gidiyor. Çocuğu da dövüyor vesaire. Sonrasında bir anda gelecekte uyanıyoruz. Karakterimiz işte süpermarkette çalışıp Namel isimli bir liseye gidiyor. Bu lisede hani herkes, bütün çocuklar e, yeteneklerine göre farklı sınıflarda vesaire. Sonra bizim çocuk çeşitli olaylar doğrultusunda dövüş konusunda yetenekli olduğunu fark ediyor. Maria isimli Brezilyalı bir jiu-jitsucu bunu eğitmeye karar veriyor ve e, dövüş sınıfına transfer oluyor. Maria'nın neden onu eğitmek istemesi, işte bizim çocuğun neden dövüş sınıfına girmek istemesinin hepsinin altyapısı altı dolduruluyor. Ondan sonra asıl yan karakterlerimizi yavaş yavaş tanımaya başlıyoruz. Şimdi bu yan karakterlerden tek tek bahsedip sürpriz bozanlık yapmak istemiyorum. Fakat temelde bütün karakterler çeşitli dövüş sporlarıyla ayrıştırılmış. Biraz kişiliklerine de hani hangi dövüş sporu yaptığı belirlemiş gibi düşünebilirsiniz. Ve hepsine inanılmaz derin, işte tatlı derken tatlı derken yani lezzetli arka plan hikayeleri yazılmış. İşte bu karakterlerin kendi aralarında şeyleri var, kişilik, kendi aralarında rekabetleri var, karakterlerin gerçekten kişilikleri var. Bu manhwalarda pek sık görmediğimiz bir durum.
Ana karakterimiz kendisini işte çeşitli dövüş dallarında kanıtlamış bu sınıfa girdiğinde tabii ki işte gel içinde bulunduğu aşağılık kompleksinin de etkisiyle biraz ne yapacağım ben şöyle böyle şeylerine giriyor. Ondan sonra yavaş yavaş şeyleri öğreniyoruz. Bu ana karakteri eğiten Brezilyalı Jiu-Jitsu'nun ne kadar büyük adam olduğunu öğreniyoruz, anladın mı? Ondan sonra eee, işte turnuva arkı şey arkı derken ana karakterin gelişim sürecisine yavaş yavaş dahil oluyoruz. Sürecisine. Neyse. Bu süreçte işte başta her şey oldukça tatlı ilerlerken işte şu hareketi yapabiliyorum, bunu deneyeyim, bunu yapabiliyorum, şunu deneyeyim. Aa işte dövüşe çıktık, denedik, kaybettik, olmadı vesaire derken Maria, yani bunu eğiten karakter, eee Maria'nın aslında o kadar masum olmadığının farkına varıyoruz, anladın mı? Bölümler geçtikçe Maria'nın da nedenli, psikopat nedenli, işte sıkıntılı bir geçmişe sahip olduğunu fark ediyoruz. Ki Maria'nın da bizim çocuğun babasıyla bir problemi var, anladın mı? Onu da okuyun kendiniz görün, şimdi her şeyden bahsetmeyelim. Bu problem zaten bu bizim çocuğu eğitmesine sebep olan şey. Ee, yani çocuğun gelişim süreci yavaşladıkça Maria'nın onu eğitmek için geliştirdiği taktikler değişiyor. Bu taktikler değiştikçe de bizim çocuğun karakteri ve davranışları çok değişiyor. Hikaye ilerledikçe bizim karakter o kadar karanlık, leş bir tipe dönüşüyor ki hani bir dövüş okurken onun kazanmasını istiyorsun fakat hani bunu da yapmasan mı, sen artık kötü biri mi oldun derken buluyorsun kendini sürekli. Bunun yanı sıra işte çeteler, uyuşturucular, dopingler vesaire işin eee, o tarafı da var. Ve o tarafı da aslında es geçmiyor. Oradaki karakterlerin de tek tek backstory'sine gidiyoruz. İşte tek tek derinliklerini öğreniyoruz vesaire. Yani hikaye seni sürekli e, ayakta tutuyor. Seni sürekli uyanık tutuyor. Bak diyor, bu da böyle, şu da şöyle. Yani hiçbir es, hiçbir boşluk vermiyor. Bütün bunların yanı sıra çizimler de oldukça güzel. Yani renkli bir şey okumak zaten çok keyifli. Hani manga okumayı da çok severim ama bir şey renkli olunca gerçekten göze daha çok hitap ediyor. Ve seri zaten çok tatlı başlıyor. Bunu defalarca söyledim ama ondan sonraki ilerleyiş sürecini gözlerinde takip ederken gerçekten hayran kalıyorsun. Yani temelde bu seri size ne vaat ediyor? Oldukça kaliteli dövüşler, güzel çizimler, harika karakter gelişimleri vaat ediyor babacığım. Dövüş işlerini okumayı, tüketmeyi seviyorsanız bence bir şans verin derim. Şu dakikaya kadar sabredip beni dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Bir abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. İyi günler dilerim.